Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasıyla kavga ettiğini görmek dinlenilmemesi ve beslenmenin geri plana atılması yüzünden hasta olunacağına, evine huzurun ve bereketin geleceğine, duymadığı sözleri duyacağına ve hiç şahit olmadığı bazı gerçeklere tanıklık edeceğine, yollarının açılacağına, hayatının en güzel duygularını yaşayacağına, işlerin her zaman rast gideceğine ve mutlu olunacağına, işlerindeki karın artacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada kocasıyla kavga ettiğini görmek hiç istemediği olaylar ile karşılaşacağına, düşmanların ve rakiplerin çok büyük kıskançlıklar duyacağına ve uzun, çok büyük bir rahata ereceğine, rüya sahibinin bu sayede ağız tadı içinde bir hayat geçireceğine, kısmet, sevdiği kişilerle büyük mutluluklar yaşayacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada kocasıyla kavga ettiğini görmek güzelliklerle ve hayırla mükafatlandırılacağına, uzun zamandan beri kazanmadığı kadar büyük bir kazanç elde edeceğine, maddi olarak yaşanacak bir ferahlık sayesinde özgüvenin tekrar kazanılacağına, sorunlarının çözülmesi ve borçlarının ödenmesi için bu kişiden yardım alınacağına, evdeki birinin yolculuk yapacağına, beklenen gelişmelerin olumlu şekilde sonlanacağına, dualarına karşılık alacağına, kötülüğe uğramadan yaşayacağına, bu iş sayesinde kendisine yeni ve hayırlı kapılar açan kişiler ile tanışacağına, kavgaların ve tartışmaların ortadan kaldırılacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kocasıyla kavga ettiğini görmek eline geçen bütün fırsatları titiz davranmasına rağmen boşa harcayacağına, amaçlarının da gerçekleşeceğine, aile hayatı içinde ortaya çıkan dertlerin kısa zaman içinde biteceğine, işiyle gündeme geleceğine, rakiplerine çok büyük üstünlük sağlayacağına, kalp kırıklığı ve hayal kırıklığı yaşanacağına, kurtuluşu yakalayacağına, onayı alınmadan tek bir adım dahi atılamayacak kadar büyük bir rütbe elde edeceğine işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.